Arkadaşlar e, ormanda doksan dokuz geceyi biraz arkadaşlarımla fazla abarttık. Bayağı fazla abarttık.
Yani ben
Emre, Emre ben Emre ben Emir beraber e, bayağı fazla abarttık gibi.
Efendim.
Bir tane çanta diyor.
Bokunu çıkarttık arkadaşlar.
Baksanıza doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yer alıyor biliyor. Bu da tek atıyor bütün her şeyi. Hatta göstereyim isterseniz.
Bakın göstereyim.
açlıktan ölüyorum.
Abi o da bir şey mi ya? Bre. Bre. Bakın tek atıyor herkese.
Bruh. Emir ne ara öldün?
Açlıktan ölüyorum.
Aa kanka bizim okulu buldum. Ben ben, ben bunları da baskın atmaz mıyım? Yaparım tabii.
Abi arkadaşlar yani
Aa ya siz yapmışsınız ki oğlum bizim okula baskını.
abi oralar ben yaptım. Avcını yalan.
Oğlum bana bıraksaydınız bir iki parça ya. Aa,
Arkadaşlar artık base'imiz de tamamlandı. Küçük, bayağı küçük, hatta çok abartılı küçük bir base'imiz var. Şüpheli.
çok küçük aynen kanka. İki dön iki dönümlük arazimiz var o sırada.
İki dönümlük. Arkadaşlar bunu tamamlıyoruz. Bakın çok bir yerde yaşıyoruz.
<coughs> Na, ne- neredesin sen?
Az kırk beş az bir şeyimiz var. kırk beş tane tahtamız var. Çok az. otuz tane, e, otuz demirimiz olması
Çok ge- <laughs> kanka çok, çok az aynen çok azdır o.
otuz tane demirimiz olması lazım. otuz tane
Ama zort.
otuz tane demiri aramaya gidiyorum. on sekiz tane demirimiz vardı bizim.
Oha kanka. E, ayıların mekanına geldim.
on dokuz. Nerede?
Yok en tepede. Ay at- tuzağa düşüyordum kanka.
Yardıma geliyorum.
Hemen gel. Ben kesiyorum bunları da. Oğlum çok pis hasar veriyor bunlar.
Allah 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 Allah.
Ciddi ciddi çok pis hasar veriyor.
İşte arkadaşlar biz bu küçük tek atamayan baltalarımıza, mükemmel bir tek atamayan baltalarımıza.
Çok. Aa kanka askeri üs buldum. Askeri üs buldum. Hayır ölüyorum. Öldüm kanka.
Hayır abi.
Öldüm ya.
Ben daha çok bekledim.
Hayır bu ne? Selamünaleyküm ayı. Bakın çok tek atamıyoruz arkadaşlar.
Kanka asker askeri e, üssün oradayım. Kanka askeri üssün oradayım. Beni iyileştir.
Hayır e, e, ben daha çok bekledim.
Az bir elli sekiz gün. Az bir elli sekiz gün. Az bir. Yani bakın az bir elli sekiz gün hayatta kaldım.
Kanka
Abi ilk önce beni
Kanka.
Hani küçük bir çantam var.
Kanka eşyaları.
Eşya.
Beni al, beni al kanka. Beni al oğlum, beni.
Bir dakika bir dakika ben bunları hemen tekleyeyim. Teklemiyorum, tekleyemiyorum, tekleyemiyorum, tekleyemiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ölme.
Ölmek, ölmek istemiyorum.
Sakın ölme. elli sekiz. Sakın ölme. Sakın.
Ölürsen geri oynuyoruz.
Ee, böyle gidemiyorum.
Hayır ölme.
Ölmemeye çalışıyorum. Telefonumun şarjı beş kaldı.
Hayır şarjım bitmesin. Şarja tak.
Gidiyorum hemen. Abi şarjımla bağlı. Şarjımla bağlı. Göremiyorum hiçbir şey.
Yelili o elila.
Emir şarj ver. Öldüm. Hayır öldüm ya. Öldüm öldüm arkadaşlar ben öldüm. Hayır yok ölmemiştim.
Ah.
Tamam tamam öldürmedim ölmedim ölmedim.
Oğlum dakika başı tuzağa takılıyor benim karakter.
Hmm.
Yepeti udilfu ve kosmu bismahi.
Arkadaşlar tamam. Şarjım dayandı. Mükemmel. Arkadaşlar böyle şöyle güzel bir server yani.
Kebap olduk.
Hani anlayacağınız işlevsiz bir server ama hani güzel. İşlevsiz ve güzel.
Tadında.
Tadında bir server.
Üşengeç server.
Niye?
Yelili u elila veskes viski yimiki.
Kısaca da
Ben ayılı ayılı abilerin oraya gidiyorum.
Kanka ben de geliyorum bekle. Ne olur bekle.
Nerede? En altta mı en yukarıda mıydı? Neredeydi?
En ortada ortada ortada. Yelili. Geyik bu gece aç. Geyik gelse ne olur oğlum biz onu katlederiz be ya.
Zaten her yeri kapattık.
Evet.
Fuy.
Zaten her yeri kapattık.
Mal geyik abi. Geyik gelse ne olur abi. Babası gelsin onu bile döveriz.
Malgate.
Yani koş.
Ne diyor oğlum? Oha lan. Hem manav buldum hem de bizim okulu buldum.
Bizim okulu biz yağmalamıştık. Manavı da sen görmüştün. Tamam doğru gidiyor.
Bir tane daha bizim okuldan buldum.
Bir tane daha mı bizim okuldan? Bizim okul ne bu arada?
He.
Bizim okul ne alaka?
Vardı yani eskiden diyorduk. Eskiden kalma bir alışkanlık.
Ya alışkanlığı devam ettirelim işte. Ben ayılı mekana geldim.
Adete devam.
Ayılı mekanda artık bir şey yok.
Hep bitti.
Aa, ateşi büyütemiyoruz daha fazla. Hey. Ayı gel. Ayı.
Yapacak hiçbir bok kalmadı.
Walter. Tommy.
Abi bana yardım et.
Lav biyomu olaydı neler yapardık da neyse.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar eski araba motoru buldum.
Yok artık.
Abi küçük işlevsiz eski bir araba motoru buldum.
Biber tohum kutusu, biber tohum kutusu yaşadık.
Abi altmış altıncı günde bir tohum kutusu.
Hastane buldum oğlum. İkinci kez hastane buldum.
Arkadaşlar şu güçlü baltayı ihtiyacı olan var mı? Emir senin buna ihtiyacın var mı? O zaman ben bunu...
Benim var kanka, benim var, benim var, benim var.
Emir, Emir'in canı çok az, o yüzden Emir'e veriyorum.
Ver o zaman Emir'e.
Ha ha ha. Şaka. Şaka.
Gray.
Şaka kanka şaka. Kanka. Ağlama.
Açlıktan mı ölüyorum?
Hayır.
Hayır.
Hayır yeter.
Maalesef ölüyorum arkadaşlar, bitti.
Abi bir ölmeyin ya. Vur.
Oğlum en tepedeyim, gel. En tepedeyim, yanımda bandaj var.
Nerede ya?
En tepedeyim, gel gel.
Birisinin.
Ve benim karakter kurt cesediyle dıklaşıyor.
Ne diyor oğlum, kayıttayız be ya. Emir öldü.
Ne? Server sana kaldı. Kanka ben daha uzun süredir bekliyorum. Beni iyileştir. Allah rahmet eylesin.
Eylemesin abi. Gidiyorum ben ateşe şu an. Ateşe yakınım. Bakın yakınım.
Ama eşyalarım burada.
Abi eşyaları boş ver.
Abi ya. Neyse bir şey, tam bir şey yoktu aslında. Bir şey olmaz.
Hayır Emir çıkıp tekrar girmeyeceğiz.
Ya yetmiş yedi gün olunca.
Hayır çıkıp tekrar girmiyoruz. Arkadaşlar burada ikinci Dünya Savaşı yaşandı. Bir sürü kültist öldü. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi ben de şuraya gittim.
İşlevsiz bir yatak yaptım arkadaşlar. Şüpheli.
Ne diyor oğlum? Kanka bir saat yirmi üç dakika olmuş.
Bir saat yirmi üç dakika. Arkadaşlar bir saat.
Su gibi geçme. Su gibi geçti değil mi?
He.
Kanka doksan dokuzu kaybettikten sonra başka bir oyuna girek. Ben bazı oyunlar biliyorum.
Takviye aldım gidiyorum. Benim arabam bile işlevsiz. İşlevsizlerle geçiniyorum.
Ne oğlum, o nasıl şarkı?
Ne bileyim ben. Acıktım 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 acıktım. Arkadaşlar dua edin bu server'ı kaybetmeyelim.
İnşallah kaybederiz.
İnşallah kaybetmeyiz.
Emir.
Yeah bro.
Emir inşallah kaybederiz dedi ya.
Aha geldim.
Kanka Emir inşallah kaybederiz dedi bu arada.
Ne? Kanka day six seven.
yetmiş.
Day yetmiş beş.
Abi yetmiş beşinci gündeyiz.
doksan dokuz yapınca
Biberlerimiz de yetişti.
Abi bizim ezikler geliyor bu gene.
Miau, miau.
Abi yine bizim ezikler geliyor ya.
iki tık.
Abi bu ezikler ne?
Çok da özledik ki adamları.
Abi e, kötü olan hiç işlevleri yok abi.
Ha. Abi karakter bana çok yavaş geliyor.
Bana da abi. Map çok büyük ya da biz çok yavaşız.
Wow. Evet.
Yani arkadaşlar anladığınız gibi böyle bütün çocukları yaptık. Hani bak çocukları yaptık derken çocukları aldık. Yani hani
Ne diyor oğlum ya? Aa askeriyiz. Sen yaptın burayı değil mi?
yapmadım daha.
Ben yapıyorum ha. Aa kanka benim zırhım yok.
Burayı ben buraya ikinci
Kanka benim zırhım yok.
Zırhın mı?
Zırhım yok.
Nasıl yok?
Evet yok.
Bildiğin mi yok?
Bayağı yok.
Nasıl ya?
Yok kanka zırhım yok olmuş.
Al sana. Yoksa benimkiler?
Zırhsızım. Bana deri gövde lazım acilen.
Benim var. Abi senin zırhın sende.
Bana ver.
Benim zırhım yok.
Abi bende yok. Görünmüyor.
Bende gözüküyor abi valla.
Bende görünmüyor oğlum.
Abi acıktım, yardım eder misiniz?
Abi hiçbir şekilde yardım edemem ki. O yanında ne yiyecek bir şey var ne de başka bir şey. Aa demir gövde tamam yaşadım.
Elimizde şimdi.
Benim
Kanka alamıyorum. Demir gövdeyi alamıyorum.
bulaşık makinesi buldum. Arka
Varil buldum.
bulaşık makinesini buldum ha. Nasıl oldu?
Oha.
Burada bulaşık makinesi vardı.
Altın chest.
Ne olur ölme.
Mikrodalga zırt.
Abi be.
Kanka bırak da bir açayım.
Ben ayı.
Kanka şu an farkındaysan.
Aa kanka orman mücevheri parçası çıktı. Orman kalbi parçası çıktı.
Ya açlıktan ölüyorum.
Burada bu.
Oğlum bende gö- bende var mı zırh?
Evet, sende gözüküyor zırh.
Ben de sadece
E bende gö- niye bende niye görünmüyor? Herhalde bug oldu. Dıttır et. Aa, bir tane daha altın chest.
Nerede?
ben ondan yok tekrar yiyeceğim.
Kulede.
Hayır hayır, ayrılma ayrılma Emir, ayrılma. Ayrılma.
Ama neden?
Zaten
Aa, güçlü balta iyi oldu.
dev çuval. Bu varken dev çuvala ne ihtiyacımız olsun ki?
Oo,
He. Dev çuvalın babasını taşıyoruz, atasını.
Abi canım çok kötü. Açlığım da çok kötü.
neden?
Abi server bana kalmasın. Beceremem bu sefer.
Senin canın yok abi.
Beni de açtın bok gibi.
Benim de mecburen öldüm.
Öldüm.
Dıt yedik.
Kanka ne olur ne olur. Kanka ne olur bir şeyler bul ye. Abi ne olur ne olur.
<gasps> Hay.
Ne olur ölme, ne olur ölme, ne olur ölme.
Oğlum hayır. Hayır, ölme. Ölme. Heh. Ben acilen kampa gidiyorum.
Git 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 git. Ama benim eşyalar burada. Aa, petrol varilleri bulmuştum.
Bir şey olmaz artık. Daha iyi eşyalar bulursun.
Abi ben oynar mıyız onu?
Gene oynayamayız. Artık gene oynayamayız. Güncelleme geldi. otuz dakikaya güncelleme vardı dedi. Biz otuz dakikadan fazla oynadık.
Zaten on üç saate oynuyorum.
Kıyamadı bize.
Kanka iki, üç,
Benim ben,
O bu fanatikler, fanatikler burada. Hayır, öldüm.
e, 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 evet.
Oha lan, server hayatta kaldı. Sonsuz server.
Oğlum sizin de Allah'ın
Lan öldüm ya. Öldüm ya. Üf, dakikasında öldüm ya.
ne ara oğlum?
Kurtarın beni.
Kurtiş sen de bir yerinde dur be.
Beklemeyeceğim.
Kurtiş sen de bir yerinde dur.
ben de ölüyorum.
Kanka kurtarın beni. Kanka tam da ge- sabahın doğuşunda öldüğüm için kurtardık server'ı.
Gel kaç. Bu gece gel kaç.
Bu gece ben geyikten daha fazla açım.
Kanka. Kanka beni kurtarın. İyileştirin beni.
Bandaj yok. Bandaj yok.
O zaman petrol varillerini falan harcayın. Ne bileyim bir şey yapın işte.
Petrol variliyle nasıl kurtaralım seni?
Oğlum onu mu dedim ben? Neyse ya. Bir dakika, A F K'yım.
Ben zaten Afrika'sı. Havuç den den den. Den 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 den. Havuç den den den. Havuç den den den.
Den den den.
Kanka e, şey doksan dokuzu bile normal modda oynayak mı sonra?
Hı. Sonra öldüğümüzde ya gerçi öldüğümü ya abi ne olur ya bu bu iyi hazır hazır oynuyorken hani abi bak anlattığımı anlayamıyorsunuz ama bakın kaç günlük seri yapabilecekken kaç günlük seri yapabilecekken
seksen dördüncü gündeyiz zaten.
kaç günlük seri yapabilecekken hani neden kaybedip de başka e, neden kaybedip de başka bir server
Evet.
Aa, burası neresi?
açalım?
Balık burada ne arıyor?
Hı. Kanka sekiz gün atlıyor ya. doksan ikinci gün olacak. doksan ikiden sonra tam yüzüncü gün olacak ve sinematik gelecek. Kanka yüzüncü güne geldiğimizde sinematiği sakın atlamayın. Nadir bir animasyonu. Tamam mı?
Tamam. İlk kez tanıklık edeceğiz yani.
Evet. Hatta rekor kıracağız oğlum. Görenler noob değil. Ee, God diyecekler. Hacker diyecekler.
Abi şu an kayıttayım bir de. Benim YouTube kanalıma atarım bunu hemen. Dev çuval.
Ne? Kanka sen YouTube kanalını ben bulamıyorum.
Abi ben e, galiba şu an e, dev çuval. Sen de dev çuval.
Gizliye mi aldın? Ne yaptın yanlışlıkla?
Hayır. Abi ilk önce bir hayır açlıktan ölme ölme bana kalmasın server.
Sadece
Hayır. Bu server'ı kaybedemeyiz.
Ateşe dönüyorum. Direkt ateşe dönüyorum.
Direkt abi. Direkt.
Ne bu şey?
Hasan Hasan'ın banka.
Efendim. <laughs>
Sen nerede öldün öldüğünde?
Kanka. Kanka.
Ateşte.
Alo. Alo kanka.
Ne, ne oldu?
Hiç Aras Kargo hiç Aras Kargo Simulator'ın gerçek olduğunu biliyor muydun?
Biliyordum.
Da e, kanka e, şey Kargo Delivery
Ateşin buraya geldi. Hayır.
Retriever Retriever Delivery oyununu oynayak. Online kanka oynayabiliyoruz. Bir de Craft Mac diye Minecraft'ta Minecraft'tan kat ve kat daha iyi olan bir oyun var. Onu da oynarız.
Emir Emir ayrıldı. Ben bu serverda kalıyorum ve bu server'ı yapıyorum. Hemen ayrılıyor bu da. Ayrılmaya yer arıyor zaten. Ne davet atarsan at, ben katılmayacağım.
He. Biz ikimiz kanka bizi biz ikimiz yüz yüz yapalım. yüz gün yapalım.
Yüzden daha fazla yapalım be. Hazır fırsatını bulmuşken.
He. Zaten serverda ölünmüyor ki. Ölme diye bir şey yok.
Vallahi.
Sadece sadece ölüyoruz, canlanıyoruz.
Evet abi.
Lan oğlum ne ara bizim bu kadar az mı kaynağımız oldu?
Ya ya beş ver abi.
doksan ne? doksan dört doksan üç mü? Oha! Kanka rekora çok yakınız.
Abi şu an orman parçasındaki mücevheri tamamlayalım mı? Şunu.
Bir dakika. Tamamlayak da benim öldüğüm yerde bir tane daha orman mücevheri parçası vardı. Bir de ben niye alamıyorum ya? Alamıyorum ben.
Abi bana da bir şeyler oldu.
Hayır, bug olmasın.
Mağazayı aç diyorum açmıyor.
Miau, miau, miau.
Ben hasta oldum.
Aç, al, al bir şey yap. Miau, miau, miau. Şşt ya. Bau. O her şeyi tek atmak o kadar iyi hissettiriyor ki. Değil mi?
Hı hı.
Bam. Bam. Yolumuza çıkan her şeyi kesiyoruz.
Admin gelmiyor farkında mısın? Admin artık gelmiyor. Diyor ki bu çocuklar tamam.
Ben bunları bırakayım. İki, e, garibanlara iki yemek bahsettik zaten diyor.
He. Gariban mı oğlum?
Oha!
Önceden biz garibandık. Şimdi ayıların şeyine şeyle vur. Ayıların şeyine bu. Ya ayı bir dur ya. Bir şey anlatıyorum.
Gıtına. Aha kanka. Kanka şey su varili buldum. Gel gel. Burada chest çıkıyordu. Bir de benim acil yemeğe ihtiyacım var. Açlığım çok kötü. Oğlum her yerden demir zırh çıkıyor la. Şaka mı bu? Oha altın sandık. Kanka altın sandık. Dev çuvalı. Hiç sırası değil. Ben de do idari çuval var. Reis çuval. Açlıktan ölüyorum. Hayır. Açlıktan ölme. Üf öldüm ya.
Abi. Aa kafa.
Ulan iyi bari envanterimde bir şey yoktu.
Oha bulduklarıma bak. Eski araba motoru bir de petrol varili.
Çüş.
Bir tane daha petrol varili.
Çüş abi. Çüş abi çüş.
doksan üçüncü gündeyiz. Ay, kaç.
Benim koca neyse.
Kaç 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 kaç.
Oğlum çok iyi o. Oğlum doksan dokuz yine kendini sevdirdi bak.
Hmm,
Kanka lan o yatılı kalma gecesini hatırlıyor musun? İlk kez doksan dokuz atmıştık.
evet ya. Neydi be? Diye sahne girmesi lazım bir tek. Doğru değil mi?
Evet. Evet. Oğlum özlet, özledik lan o günleri.
He. Di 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 di.